Şimdi Hindistan'a gideceğiz. Temiz olduğunu kanıtlamak için nehirden su içen başbakan hastanelik oldu. Hindistan'ın Pencap Eyalet Başbakanı nehir suyunun temiz olduğunu göstermek için içtiği sudan zehirlendi.
Hindistan'da akıllara durgunluk veren bir olay gerçekleşti. Temiz olduğunu kanıtlamak için nehirden su içen başbakan hastanelik oldu. Hindistan'ın Pencap Eyaleti Başbakanı kentteki bir törene katıldı. Bütün amacı nehirdeki suyun temiz olduğunu kanıtlamaktı. Hindular için kutsal olan nehirden bir bardak su alıp içti. Akşam saatlerinde şiddetli mide ağrısı şikayeti başladı. Helikopterle Yeni Delhi'deki hastaneye kaldırıldı. Yapılan testler başbakanın zehirlendiğini ortaya çıkardı. Tedavi altına alındı, sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.